Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 9 Kasım Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da 3 milyon çocuk yoksulluk sınırında yaşıyor. Bu hafta parlamentoda çocuklar için temel güvence parası yasa tasarısı görüşülecek. Yaklaşık 20 kuruluşun bir araya geldiği bir birlik hükümetten cesur adımlar atmasını istedi. Bu çerçevede çocuklar için temel güvence parasının çocuklar arasındaki yoksulluğu azaltmasının bir aracı olabileceğini söyleyen Sosyal Yardım Kuruluşu VDK Başkanı Bentele, Federal Parlamento ve Eyaletler Meclisi'nden yasa tasarısını çocuklar lehine iyileştirmelerini istedi. Çocuklar için temel güvence parasının yeterli düzeyde olmasını talep eden Bentele, planlanan 2 milyar 400 milyon euroluk bütçenin bunun için yeterli olmayacağını söyledi. Bentele, çocukların sağlıklı gelişimi için gerekli olan koşulları yaratmak zorundayız diye konuştu. Devletin iyi bir çocuk teşviğinden faydalanacağını göreceğini belirten Bentele, yaşam alanlarına, özellikle eğitim ve öğrenime engelsiz ulaşım gelecek için iyi bir yatırımdır, dedi. Yoksul ailelerin çocuklarının acil sorunlarının çözülmesini ve bu ailelerin ellerindeki olanakların geliştirilmesini isteyen Çocukları Koruma Birliği Başkanı Profesör Doktor Sabine Andresen ise hükümetten eğitim olanaklarını herkesin engelsiz ulaşabileceği bir şekilde biçimlendirmesini talep etti. Mülteci ailelerin çocuklarına yönelik yardımların kısıtlanmasının da kabul edilemez olduğunu söyleyen Andresen, entegrasyonun böyle gerçekleşemeyeceğini, yoksullukla da mücadele edilemeyeceğini vurguladı. Andresen, federal ve eyalet hükümetlerinden çocukların yaşama katılımı için gerçekten ciddi olduklarını kanıtlamaları çağrısı yaptı. Temel çocuk güvencesi parası. Neler vardı? Nasıldı? Evet, hatırladım. Aslında artırma olmayan bir artırmaydı. Tebrikler.
Merhaba çocuklar. Temel çocuk güvencesi parasında neler olduğunu siz de bilmek ister misiniz? Çocuk yoksulluğuyla mücadele aslında çok eski bir SPD konusu. Şimdi buna Yeşiller de dahil oldu. Çocuk yoksulluğunu çözmek isteyen Aile Bakanı Lisa Paus bunun için Maliye Bakanı ile yani Lindner'le kavga bile etti. SPD'li Başbakan Scholz da konuyla ilgilendi. Ancak temel çocuk güvencesi için değil, koalisyon içinde kavga çıkmaması için. Ne oldu da şimdi SPD'li başbakan için temel çocuk güvencesi önemini kaybetti? Çoğu insan için olduğu gibi bunu ben de bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle o hükümetinin temel çocuk güvencesi için ne kadar para vereceğiyle ilgileniyor. Lisa Paus 12 milyar euro istedi. Uzmanlar ise 3 milyon yoksul çocuk için 20 milyara ihtiyaç olduğunu açıkladı. Hükümet sonunda şöyle bir rakam üzerinde anlaştı. 20 milyardan değeri olmayan sıfırı çıkardılar ve gerçek bütçeye ulaştılar. 2 milyar euro. Tartışmaya değer bir şey yok. Sadece bir sıfır eksik. Değerli Olaf Scholz, milyonlarca Almanın hayatını iyileştirmek ve sonunda zenginle fakir arasındaki uçurumu kapatmak istiyordu. Seçim kampanyası sırasında Scholz, saygı, uygun fiyatlı konut ve vergi adaletinden bahsetti. Peki trafik lambası hükümetinde SPD neyi başardı? Sosyal Demokrat Başbakanın sosyal demokrat vaatlerine ne oldu? Alman Demiryolları Deutsche Bahn'la Makinistler Sendikası GDL arasında yeni toplu iş sözleşmesi için görüşmeler başladı. Basın görüşmelerin çetin geçeceğini ve önümüzdeki haftalarda uyarı grevleri nedeniyle ulaşımda aksamaların yaşanabileceğini bildirdi. 2008 yılından bu yana görevde olan ve sert çıkışlarıyla tanınan GDL Başkanı Klaus Weselsky, Noel günlerinde dahi greve çıkabileceklerini açıklayarak demiryolları yönetimini uyardı.
Weselsky bu durumdan kendilerinin değil, görüşmeleri sürüncemeye sokan Demiryolları personel şefi Martin Zeiler'in sorumlu olduğunu söyledi. GDL ayda 555 euro daha fazla maaş ve enflasyon denkleşmesi olarak 3000 euro, ücretler düşürülmeden haftalık çalışma süresinin 38 saatten 35 saate indirilmesini talep ediyor. GDL şimdiye kadar lokomotif sürücülerini temsil ediyordu. Ancak son dönemde altyapı alanındaki emekçileri de temsil etmeye başlıyor. Bu alanda GDL sendikasının toplu iş sözleşmesi bulunmuyor. Demiryolları yönetimi ise GDL'in taleplerinin yerine getirilemez olduğunu açıkladı. Kamuoyuna sonuçları açıklanan uluslararası bir araştırma yaklaşık olarak 2 milyon hayvan ve bitki türünün tamamen yok olma tehdidi altında olduğunu gösteriyor. PLOS One adlı dergide yayımlanan araştırmaya göre sadece Avrupa'da türlerin 5'te 1'i önümüzdeki 10 yıllarda yok olabilir. Uzmanlar özellikle bitki türlerinin ve omurgasız hayvanların bundan olumsuz bir şekilde etkileneceğini belirtiyor. Türlerin yok olmasının çok çeşitli nedenleri bulunduğunu belirten bilim insanları, kara tarımı ve dünya denizlerinin sömürülmesinin yaşam alanlarını yok etmesi nedeniyle en büyük tehditler olduğunu açıkladı. Alman hükümetinin mülteci yasalarını sertleştirme planlarını sert bir şekilde eleştiren Mülteci Yardım Kuruluşu Pro Asyl, hükümeti özellikle Akdeniz'de batan gemilerden insanları kurtaran Mission Life gibi kurtarıcıları kriminalize etmemesi konusunda uyardı. İnsanları denizde boğulmaktan kurtaranları mülteci kaçakçılığı yapanlarla eş görmemek gerektiğini ve kurtarıcılığın suç olmadığını söyleyen Pro Asyl'ün Avrupa sorumlusu Koop, federal hükümetin planlarının uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurguladı. Ekim ayında Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilen yasa tasarısına atıfta bulunan Süddeutsche Zeitung, Sea-Watch ve Mission Life gibi Akdeniz'deki özverili kurtarıcı ve yardımcıların gelecekte mülteci kaçakçılarıyla aynı şekilde suçlanabileceğini yazdı.
Alman ticaret odaları Almanya ve Polonya arasında başlatılan sınır kontrollerinin nakliyatçılar ve işçiler açısından önemli zararlara yol açacağını açıkladı. 12 pardon 16 Ekim'den itibaren Polonya, Çek Cumhuriyeti ve İsviçre sınırında başlatılan sınır kontrollerinin sınır trafiğine ihtiyacı olan sektörleri zor duruma düşürdüğünü açıklayan Almanya Ticaret Odası sadece Brandenburg eyaletinde 1500 şirketin merkezinin Polonya'da olduğunu ve her gün Polonya'dan Brandenburg'a 14 bin Polonyalı işçinin çalışmak için geldiğini belirterek hükümeti bu adımla şirketleri iflasın eşiğine getirmeye çalışmaması için uyardı. Alman sınır polisi ise Almanya'ya yasal olmayan girişleri engellemek için sınır kontrollerinin yapılmak zorunda olduğunu iddia etti. Geldik Kassel'e değerli dinleyiciler. Witzenhäuser Straße'de asfaltlama çalışması yapılıyor. Rotenberg'de uzaktan ısıtma borularının döşenmesinin ardından asfaltlama çalışmaları yapılıyor. Bu nedenle Witzenhäuser Straße 9 Kasım Perşembe gününden 10 Kasım Cuma gününe kadar araç trafiğine tamamen kapatıldı. Ziegenhainer Straße, Hersfelder Straße ve Marburger Straße'nin Witzenhäuser Straße ile birleştiği alanlar çalışma süresince her iki yönde de araç sürücüleri tarafından kullanılamayacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka meraklı.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.